Yani 30 bin falan fistan biz de düşünüyorduk. Ya ben 2024 için değil de AGS'ye alımda öyle bir şey düşünüyordum. Allah var. Ama yok. Yani onu da yapmadılar. Sağlık olsun artık. Yapacak bir şey yok. Bir şey diyemiyoruz ki arkadaşlar. Abi diyenleri görüyorsun mesela. 300 kişi, 300 tane öğrenci protestoya katıldı diye şu anda cezaevinde. Ne diyebiliyorsun ki? Yani konuştuğun zaman ya bir şeyin üyesisin ya başka bir şey. Sonra bir bakıyorsun çat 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 parmaklıklar arkasında. Bilmiyorum yani bizim insanımız da değmiyor gerçekten. Bunlara değmiyor. Hani onlar için de gidip köşede beklemek olmuyor. Vallahi Özlem Hocam çok çok geçmiş olsun. Yemin ederim ben de gündüz inşaattaydım atama zamanında, yani atama sürecimde. Yani ben sabah inşaatta çalışıyordum. Yoruluyordum, mahvoluyordum. Bir de bazen para konusunda sıkıntı yaşıyordum ben. İnşaattan çıktıktan sonra kağıt toplardım. Bildiğiniz yani öyle o Çukur dizisi vardı ya, Aliço vardı orada. Kağıt toplardı. Kağıt toplardım. Belli bir harçlık aldıktan sonra, çünkü inşaattaki para sana öyle günlük verilmiyor. Bazen aylık veriliyor, bazen 2 ayda bir falan veriliyor. Gider kağıt toplardım mesela. Ondan sonra akşam gelirdim, otururdum, ders çalışırdım. Ama nasıl ders çalışmak? Yani ben hatırlıyorum ta şeyden beri yani. Yani üniversite sınavına hazırladığım zamanda da aynı sıkıntım vardı. O dönem İzmir'deydim ama KPSS hazırlanırken Trabzon'daydım. Hep inşaatlarda falan sürünüyorduk. Sabah inşaat, akşam gel ders çalış. Sıkıntılı bir şey yani. Son 2 dakika daha varsa soru alayım arkadaşlar. Normalde 15 dakikada kapatacaktım da bazı hocalarımızın soruları geldi. Bir iki dakika daha bekleyelim. Varsa soru cevaplayalım. Ondan sonra yayını kapatalım arkadaşlar. İnşallah bunu da kaydedebilirim. Merak eden arkadaşlar gelip izler. Sorularına cevap olur. Sağ olun Umut Hocam. Valla atandık çok şükür de yani o süreç yani atana kadar şu an sizler de aynı sıkıntıyı yaşıyorsunuz biliyorum. Çünkü sizleri çok iyi anlıyorum. Aynı süreçten biz de geçtik. Atana kadar gerçekten ömrümüz çürüdü yani mahvolduk. Ciddi anlamda mahvolduk. Şu an yani şükürler olsun, çok şükür. Teşekkürler hocam. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, son bir dakikamız. Sorusu olan varsa. Şimdi Zehra hocam hemen açıklayayım sizlere. Her yıl akademiye alım olacak. Yani öyle görünüyor. Görünen o. Her yıl akademiye alım yapacaklar. Ve önceden sayıları verecekler zaten. Akademideki süreç, eğitim süreci 14 ay sürecek diyorlar bizlere. 14 ay içerisinde hani eğitim tamamlanacak. İşte ondan sonra şeyler, yerler belirlenecek. İşte takvim paylaşacak vesaire. Hani Bana göre şey olur arkadaşlar. 1,5 yılda bir atama yapılır. Hani böyle devam ederse. 1,5 yılda bir atama yapılır. Her yılda sayısı belli olur. Şimdi Mukaddes Hocam şöyle söyleyeyim ben sizlere. Dedim ya, tepkiler artarsa eğer, hani belki Cumhurbaşkanımız çıkar da bir açıklama yapar, der ki işte hani bizler öğretmenimizin sesine kulak verdik. Bir 10 bin daha aldık. Alacağız diyebilir yani ihtimaller dahilinde. Çünkü bu ülkede yani bazı şeyleri hani zorlayarak elde ettik. Gerçekten zorlayarak elde ettik. Olabilir de olmayabilir de yani. Ya benim temennim akademiden bir an önce vazgeçilmesi. Yani ben o yönde düşünüyorum. Çünkü gereksiz oluyor. Normalde mesela Batı'da, Avrupa'da, Amerika'da falan çok erken yaşta iş hayatına atılırlar. Ama bizim ülkemizde sıkıntı yani gerçekten. Normalde istemesen meslek liselerinde hemen üniversite, lise bittikten sonra mesleğe atılırlardı insanlar ve daha dinamik, daha özverili, daha böyle atik olurlardı. Ama onlar kaldırıldı. Yani artık herkes ne oluyor? Mecburiyetten işte üniversitede eğitim görmek zorunda. Bir bakıyorsun işte yaş 23-24 üniversite bitiyor. İşte bir bakıyorsun bir yıl iki yıl sınavı yapamadın. 28-29 yaşında anca atanabiliyorsun artık. Yani sıkıntılı bir şey. Yani 30'dan sonra atanıyorsun ama o işi yapacak ne bir şevk kalıyor, ne bir zevk kalıyor, ne bir enerji kalıyor. Bu da çok önemli. Yani hayata karşı bir enerjisi olmayan insan, hayat enerjisi olmayan bir insan sınıfa nasıl mutluluk getirsin, öğrenciye nasıl faydalı olsun? Sizler sağ olun hocam. Yayını sonlandırayım arkadaşlar. İnşallah kaydedebilirim. İlk kez canlı yayın açtım bu arada. Çarpıya bassam.